Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kayıt durdu. Yeterli depolama alanı yok diyor. Aslında benim yeterince var bir video için. Ama nedense böyle yapıyor. Ama neyse, devam edelim. Kardeşim biraz blok kazdı herhalde. Ne yapıyorsun?
Köpekçiğine bakın.
Çok kötü olmuş.
Ben yapabilirim. Köpekçiğine ev yapsana.
Şu anda yapamam. Ve köpeğe ev ne alaka?
Yapamaz mı?
Evet. <coughs> Tamam yaparsın da. İşte gereksiz bir şey. Mojang'a soruyorum, köpeğe ev, köpüşlerimize ev yapmak kötü, gereksiz bir şey mi? Benim kedim var mesela.
Ama sen de kediye niye ev yaptın?
Minecraft'ta. Sevdiğim için.
Ben de seviyorum.
Kedi olsa zaten daha iyi. Kardan adam çekilsene. Çekilsene abi. Çekil.
Evet,
Şşş. Video çekiyorum. Annem geldi de. Boş ver. Annem geldi arkadaşlar. Yani dur kardan adam.
ölmüş.
Has. Neyse. Şu blok şu anda dursun. Yanlış bir hata yüzünden kardan adamları öldürdüm. Bu yağan yağmur yüzünden öldü kardan adamlar. <coughs> Bu yağmur olmasa şu anda kardan adamlar ölmezdi. Kesin mi? Makası versene, ben keseyim. Makas. Teşekkürler. Kürek, kürek versene.